Selamlar dostlarım, ben Wuju Üstadı Ata. Bugün yine karşımızda Lulu, Kog'Maw, Orianna'yı gördüm.
Гнев не ищет выгоды.
Direkt Draktharr'la bu build'de oynayacağımı anladım. Draktharr'la bu build'de kaç tane kırılgan karakter varsa oynuyorum diye sorarsanız benim için 2 tane yetiyor ama bu maç 3 taneyi görünce direkt dayanamayıp çektim de.
Мастерский удар.
Eğer siz de kararsız kaldıysanız hangi build'den oynamam gerektiği, hangi build'i oynamam gerekiyor sorusunu kendinize sorduysanız ve cevabını alamadıysanız şöyle diyeyim size.
Я укажу тебе путь.
2 tane varsa gönül rahatlığıyla tercih edebilirsiniz. 3 tane varsa gözünüzü kapatıp direkt kitleyebilirsiniz Draktharr'la build'e. O kadar güçlü bir build yani.
Смотри и учись.
Şimdi buraya attığım ward'ın güzelliği sayesinde Kindred'ı görüyorum. Kindred direkt red blue yapmış. İnşallah Aatrox görmüştür ve ondan gank yiyip ölmez diye ümit ediyorum.
Форма прежде силы.
Şimdi burayı hızlı clear atma yöntemimizle dönelim. Gönül rahatlığıyla dönebilirim. Kindred çünkü yok yakınlarda. Yakınlarda dediğim buralarda aslında ama benim yakınımda değil şu anda yani. Blue side'ıma gittim ve rahatlıkla dönebileceğim.
Настоящий мастер — это вечный ученик.
O şu anda büyük ihtimal şuradaki ormanını dönüyor. Blue side döndükten sonra bu yengeci alacak. Biz de aynısını bot side için yapacağız. Bu arada dikkat etmeniz gereken konulardan bir tanesi, Draktharr'la build oynuyorsanız maçları olabildiği kadar erken bitirmeniz lazım.
Семерых одним махом.
Bu arada kurtlarda ara sıra misclick olabiliyor.
Устремленная мысль проходит сквозь камень.
Onlara dikkat edin. Ama Aatrox gösterdi. Yani basbayağı gösterdim orada olduğunu.
Ты это видел?
Açık açık gösterdim yani. Hop, adamın şansına bak. Bu tarafta çıktı yük. Bu arada Orianna ne yapıyor orada?
Преступен.
Bunu alıp mı gideyim? Aynen. Bir önce şunu bir... Oo, ne yapıyorsun Orianna? Teşekkür ederim. <laughs> Kucağımıza kill geldi.
Сомнение — вот злейший враг.
<laughs> Çok seviyorum böyle killleri. Ve bu arada ne kadar erken kasılırsak o kadar erken kartopu oluruz. Kartopu oluruz nasıl bir cümle ya? Kartopu efektine bağlarız, evet. Kindred hala topside'da vakit kaybediyor.
Мастерский удар.
Bunu kaç kaç.
Во мне живет дух Вуджу.
Bir dakika, Orianna ne yaptı o kadar? Öyle bir oynayış tarzı yok Orianna kardeş. Öyle bir oynayış tarzı yok. Flash yok bunun. Atarım flash'ı direkt, acımam.
Семерых одним махом.
Tamam, gerek kalmadı. Hadi. Tamam. Kesemez bu beni.
И победы.
Kestim bunu da. Yardım, yardım yok mu? Yardım. Tamam, yok.
Путь.
Ama sana oyunu pişman edeceğim Kindred. En çok seni keseceğim. Pişman olacaksın bu yaptıklarına.
Предназначалось для нас.
Öyle karı gibi gidiyorsun, çağırıyorsun takım arkadaşlarını.
Ты это видел?
Onlar vardı atıyor, sen geliyorsun tabii.
Форма прежде силы.
Terbiyesizlik yapma. Terbiyesiz adam. Terbiyesiz, terbiyesiz adam. Terbiyesizlik yapma. İkisi kesti mi orayı?
Устремленная мысль проходит сквозь камень.
Blitzcrank'in yine Q'lar. Yani nereye gidiyor bizim Blitzcrank'in Q'ları? Şurada attığı Q'yu gördünüz. Önünde iki tane adam var. İnsan bir tanesine isabet ettirir ve bir tanesine. Neyse. Altı olmadan gank atamayacağım.
Приступим.
Tohum var mıydı göremedim. Ya burada bir kere 3 tane kill alıp 300 gold vermem kadar saçma bir şey yok ya. Başka bir karakter olsa bu kadar gold vermez bu arada. Bu Master Yi'ye özel olarak yapılmış bir ceza mı diyeyim? Karakterin güçlü olmasının cezası mı yoksa bir ödül mü karşı takım için anlamadım ama.
Мастерский удар. Защищайся.
Şurada alt tarafı 3 tane kill aldık. 600 gold ne ya? Gir buna gir. Buna. Tamam.
Семерых одним махом.
Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Настоящий мастер
Terbiyesiz herifler.
— это вечный ученик.
Terbiyesiz adam. Şuna bak. Şuna bak. Şu tiplere bak. Riven bunun presi mi acaba? Neyse ben burayı alayım da. Gelirse keserim. Gelirse direkt ultiyi açıp kaçacağım Riven gelirse. Belki Kindred da bunu düşünüp Red side'ına gitti. Gittin mi Kindred? Hadi bakalım. Kindred gitmiş. Kindred zeki bir kardeşimiz.
Сомнение — вот злейший враг.
Ne zaman ne yapacağını biliyor galiba. O 5 level Kindred öyle atlama cesaretini gösterdiyse sana cezasını kesmek de bana düşer. Ya üstü gir buna gir.
Не дай гордыне ослепить тебя.
Ya of.
Ты это видел?
Pushla burayı keselim. Keseceğim ki ben onu. Tamam. Yani bu build'le kurtulma şansı yok.
Смотри.
Tamam gir buna.
Atacak mısınız artık ya? Niye bu kadar kötüsünüz? Ha, gidip Kindred buraya gelir mi? Beni görmedi değil mi burada?
Ты это видел? Урок будет непростым.
Tamam. Sonunda. Buradan bir içecek alalım. Ben onu keserim ki.
Устремленная мысль проходит сквозь камень.
Bizim adam kesti mi? Kesti. Buna yaptığı şeylerin cezası olarak farmlarını alacağım. Alamadım. Riven bize geliyor. Biliyorum ama ilk kuleyi vermeyeceğim. Bu yaptıklarından sonra ilk kule parasını hak etmiyor.
Не жди победы.
Ben de aldığımda takip etmiyor. Oradan kile alıyor, farmları alıyor, kule parasını alıyor. Yok kardeşim öyle. Öyle beleşe şeyler yok. Oh.
Мастерский удар. Защищайся.
Üf, onunla uğraşmayacağım. Gidip Lulu'yu keseceğim. Girin bunlara. Bak şimdi bak. Bak bak. Buraya bir gelecek misiniz artık?
Так быстро. Один удар.
Tamam. Güzel. Tamam. Çarpım yok. İnşallah görmüşlerdir bunu.
Приступим.
Göster. Neyse bunlara ejder alıp ne uğraşacağız zaten. Jinx'te red var mı? Yok, demek ki redini almadan direkt koşmuş. Aa, red yok. Nasıl buraya dive atacağız o zaman?
Семерых одним махом.
Beni görmesinler. Şurada keseyim. Buraya kesinlikle dive atacağız.
Клинок и тело.
Başka bir ihtimal yok. Lan dive dive. Keseriz ya. Ben buraya biri gelirse diye bekleyeceğim.
Пластины скоро исчезнут.
Senin pinglerinle uğraşamam. Keselim bunları, gel.
Настоящий мастер — это вечный ученик.
Gir gir. Gir buraya, gir gir gir.
Скорость мысли.
Ya yok ya. Beyin yok bunlarda. Bir dakika, burada 11 olacağım değil mi? Tamam. Burada ward yok. Hadi şu Kog'Maw'ı keselim. Lulu daha gelmedi. Hadi hadi.
Смотри и учись.
Tamam. Kestim. Nereye gittiğimi anlayamadı bile. Tamam. Hemen Kindred fazla yük almasın. Ormana koşuyorum. Eğer Draktharr'lı build oynuyorsanız
Приступим.
bir yerlere pusarak. Pusarak tek atacağız.
Ты это видел?
Kindred 8 seviye kalmış. Yazık ya. Şu takımı bile taşıyoruz yani. Başka ne diyeyim. Belki bu videoyu izledikten sonra oyun bilgisi öğrenirsiniz biraz ama diyeceğim.
Форма прежде силы.
Nasıl öğrensinler? Ruslar belki izliyordur ya, kim bilir. Belki Rus takipçilerimiz vardır aralarında. Şimdi buradan tahsildarı bitirelim. Ve cam biçen. Cam biçen nerede? Nasıl bulacağız şimdi ya? Nerede bu cam biçen? Allah Allah. Heh, burada. Crit alalım.
Настоящий мастер — это вечный ученик.
Şunları ejder almak. Neyse alayım ya. Yazık. Üzüldüm. Ejdersiz kalmasınlar. Viktor'u fena kastırdık bu arada. Allah. Yani gördüklerim.
Не дай гордыне ослепить тебя.
Zaten Blitzcrank'in kaçırdığı Q'lardan sonra Blitzcrank'e güvenim sıfır. Adam burnunun önündeki adama demeyeyim. İki tane adama ulan Blitzcrank. Gözünün önünde iki tane adam var. Birine tuttur bari, bir tanesine.
Сомнение — вот злейший враг.
Of, FF verdiler. Yani direkt domine ettik. Blitzcrank'in kaçırdığı Q'lar, Blitzcrank'in oyunu takip etme işi, Viktor'un boş flashları, cidden hiçbiri bu elo'yu hak etmiyorlar. Bunların hepsi plat 4 olması lazım galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Neyse verelim Viktor'a. Şöyle bir hasarlara bakalım. Ne kadar sağlam vurmuşuz. Yani Viktor bütün killleri almasına rağmen early game'i domine ettik. Takım arkadaşını Viktor'u özellikle çok fena kastırdık. Ondan sonra zaten Viktor gerekeni yaptı. Bu build'de oynayarak, Master Yi oynarken illa ben en çok hasar vurayım, illa ben taşıyayım demenize gerek yok. Takım var. Mesela Viktor kaç defa mid'e gittik, kaç defa kastırdık, kaç defa kuleyi açtık. Mid'de gittik, Kindred'la birlikte kestik ikisini.
Yani oyunu takip ettim. Oyunu dikkatli oynadım ve taşıyabilme potansiyeli olan arkadaşımın yanında oynadım. Oyunu kazandık. Hiçbiri çok iyi değildi ama yani bir şekilde halletmeyi başardık. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Sonraki videolardan haberdar olmak için abone olup zilleri açabilirsiniz. Keyifli seyirler. Bay bay.